Herkese merhabalar, Oto Bilgi'ye hoş geldiniz. Faydalı bilgilerin bu bölümünde araç kullanılırken yapılan bazı hatalardan bahsedeceğiz. Bahsedeceğimiz bu hataların bazıları kısa vadede, bazıları uzun vadede aracınıza zarar verecek şeyler. Tabii ki kaçınmamız, dikkat etmemiz gereken şeyler. Öncelikle araç çalıştırmadan bahsetmek istiyorum. Aracı sürmeye başlamadan önce aracı çalıştırılırken yapılan bazı hatalar var. Örneğin kontağa anahtar takılır takılmaz tak diye aracın çalıştırılması. Bu açıkçası aracınız için çok sağlıklı bir şey değil. Kısa vadede pek bir zararını görmezsiniz ama uzun vadede sıkıntılara yol açabilir. Yapmamız gereken nedir? Kontağa anahtarı taktık. Bir tık veya iki tık işte çevirdik. Işıklar yandı, söndü. Bundan sonra aracımızı çalıştıracağız. Hem araçta çalışmayan bir özellik varsa, herhangi bir arıza oluşmuşsa, stop ederken belki fark etmediyseniz aracınız tekrar başlatıldığında, yani tekrar kontağı çevirdiğinizde açıldığında arıza vesaire varsa bunları da görebilirsiniz. Bu çok önemli. Bunun akabinde aracımızı çalıştırdık. Aracın bir ısınma muhabbeti var. Nedir bu ısınma muhabbeti? Doğrusu ne bu işin diye soracak olursanız hemen değinelim arkadaşlar. Yapılan hatalardan bir diğeri de aracı rolantide ısıtmaya çalışmaktır. Yani bazısı hatta bu işi ciddi manada abartarak 10 dakika 15 dakika araç olduğu yerde çalışacak, ısınma seviyesi normale gelecek diye bekliyorlar. Bu gereksiz ve aslında yanlış da bir şey arkadaşlar. Olması gereken şudur. Aracınızı çalıştırdınız. Takribi olarak yarım dakika ile bir dakika arasında beklemeniz gerekir. Bu doğru bir harekettir. Sebebi de şudur. Malum aracınız istop ettiğinde motorunuzun yağı aşağı süzülür karterinize. Aracınızı tekrar çalıştırdığınızda genelde yarım dakikada olur ama bir dakikada bekleyebilirsiniz. Yarım dakika bir dakika civarında motorunuz tamamen yağlanmış olur. Bundan sonra yola çıkabilirsiniz. Aracınızın sağlıklı ısınmasını yapacağı zaman ise yüksek viteslerde düşük devirlerde ısınmasıdır. Yani normal yola çıkacaksınız. Sadece aracınızı çok yüksek devirlerde kullanmamaya bakacaksınız araç ısınana kadar. Bu yeterli olacaktır ve hatta şunu da ifade etmekte fayda görüyorum. Aracı ısıtırken bazıları olduğu yerde gaz vererek aracı ısıtmaya çalışıyorlar. Bu kesinlikle yapılmaması gereken büyük bir hatadır arkadaşlar. Hatta motorunuzun kol çıkarmasına bile sebebiyet verebilir. O kadar ciddi bir durum. Bunu da ifade etmiş olayım. Şimdi aracın bu şekilde ısınmasını bekleyenlerin yanı sıra bir de çalıştırır çalıştırmaz gazlayanlar var. Bu da ayrı bir hata arkadaşlar. Burada şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Az önce söylediğim gibi aracınızın motoru yağlanmadığı için çok fazla aşınmaya sebebiyet verir. Hemen bir diğer yapılan hataya geçmek istiyorum. Elinizin vitesin üstünde durma durumundan bahsediyorum arkadaşlar. Bu da basit gözüken ama ciddi sorunlara sebebiyet verebilen bir durum. Nasıl oluyor peki bu iş? Bu vites gibi karmaşık yapıda çalışan sistemler açıkçası hiçbir türlü baskıya ya da farklı bir müdahaleye gelemezler.
Bu baskı sadece elinizin vitesin üzerinde durması olsa bile size basit gelebilir ama o elinizin vitesin üzerinde durması bile o vites kolundan vites kutunuza bir baskı yapacaktır. Vites kutusu da böyle bir baskıya dayanıklı olarak üretilmediği için uzun vadede ciddi sorunlara sebebiyet verebilir. Yapılması gereken nedir? Vitesimizi attıktan sonra elimizi vitesten çekmektir. Bende de böyle bir alışkanlık var. Genelde vites tutarım ama kaçınmamız gereken bir hata arkadaşlar bu. Bununla birlikte vites demişken vitesle alakalı birkaç hatayı daha ifade etmek istiyorum. Yapılan hatalardan birisi daha araç işte bayır aşağı giderken ya da yol tatlı gidiyor, araç işte 5-6 hızlandınız. Sonra vitesi boşa çekip aracın yakıt sarfiyatını aşağıya düşürmeye çalışmak. Bu gerçekten birçok kişinin bilmeyerek yaptığı bir hata. Şunu öncelikle ifade edeyim arkadaşlar. Aracınızın vitesini bayır aşağı gitseniz bile vitesi boşa almanız kesinlikle yakıt sarfiyatınızda tasarruf sağlamaz. Hatta aracınız vitesteyken yakıt yakmayacak ama boşa aldığınızda daha fazla yakıt yakacaktır. Sebebi de şudur arkadaşlar. Aracınız yüksek viteste çok düşük devirde giderken lastiklerden aldığı güçle gideceği için motor güç üretmeyeceği için yakıt sarfiyatı olmayacaktır. Ama siz aracınızı rolanteye çektiğinizde motor rolantede çalışmaya geçip bu sefer yakıt yakacaktır. Hatta şunu ifade edeyim. Eğer aracınızda anlık tüketim verisini gösteren bir yol bilgisayarınız varsa bunu deneyerek de görebilirsiniz. Vitesle alakalı yapılan hatalardan bir diğeri de park halinde vitesin konumlandırılması. Bazı araç kullanıcıları, kendimi de içerisine dahil ediyorum, araçlarını park ettiklerinde aracı viteste bırakmayı alışkanlık edinmişlerdir. Aslında bu bir hata değil. Hatta bu yararlı bir durum ama hata olarak yapılan şey şu arkadaşlar. Aracımızı park ettik. Önce el frenimizi çekeceğiz. Freni bırakacağız. Aracımız el freni üzerine oturacak. Daha sonra aracımızı vitese takacağız ve ayağımızı debriyajdan çekeceğiz arkadaşlar. Bu çok önemli. Eğer böyle yapmazsanız, yani aracınızı vitese alıp ayağınızı debriyajdan çekip daha sonra el freninizi çekerseniz aracınız şanzımanınızın dişleri üzerine binmiş olacak. Bu da aracınıza uzun vadede gerçekten zarar verecek bir durum. Bu olay otomatik arabalarda da geçerli arkadaşlar. Öncelikle aracınızı el frenine alıp daha sonra aracınızı P konumuna alıyorsunuz. Bu şekilde şanzımanınızın üzerine yük binmemiş oluyor. Araç kullanırken sürüş esnasında yapılan hatalardan bir diğeri de ayağınızın debriyaj üzerinde durması. Tabii ki bu manuel arabalar için geçerli. Ayağınızla debriyaja basmasanız, baskı uygulamasanız bile ayağınızın normal duruşunun debriyaj üzerinde az da olsa bir etkisi olacaktır. Bu etki de uzun vadede baskı balatanızın zarar görmesine sebebiyet verecektir. Ya ben basmıyorum, ayağım orada duruyor ama hiç baskı yapmıyorum deseniz bile Ayağınızın orada olmasının baskısı bile zamanla baskı balatanıza zarar verebilecektir. Sürüş esnasında yapılan hatalardan bir diğeri de çok dik rampalardan inerken uzun soluklu fren yapılması arkadaşlar. Bu çoğu kişinin aklına gelmeyen, aslında belki şahit olmadığı bir şey de olabilir ama söylemekte fayda görüyorum. Uzun soluklu yokuşlarda yokuş aşağı inerken uzun süre fren yaparsanız balatalarınız, diskleriniz ısınacaktır arkadaşlar. Hatta bu disklerin çok ısınıp yapışmasına bile sebebiyet verebilir. Yapılması gereken nedir? Tabii ki kontrollü bir şekilde biraz fren yapıp sonra ayağınızı biraz frenden çekerek tekrar böyle kesik kesik fren yapmak daha sağlıklı bir frenleme yöntemidir. Tabii ki dediğim gibi altını çiziyorum. Kontrollü bir şekilde bunu yaparak bu şekilde aracınızı korumuş olursunuz. Aracımızı park ettikten sonra istop ederken yapılan bir diğer hata da turbolu araçlar için geçerli. Aracı durdur durdurmaz istop etmek arkadaşlar. Bunu da abartmaya gerek olmadan böyle yarım dakika bir dakika bekleyerek turbonuzu koruyabilirsiniz. Buradaki olay da şudur arkadaşlar. Turbo dediğimiz malzeme çok yüksek devirlerle çalışır. Takribi olarak bir turbo 200.000 devirle çalışır. Turbonun çalışma prensibini öğrenmek istiyorsanız daha önce turbo ile alakalı bir video çekmiştik. Sağ üst köşeye koyuyorum arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Dediğim gibi 200.000 devir gibi bir devirle çalıştığı için bu turbo, hatta daha fazla devirle çalışanlar da var. Bir anda aracınızı istop ederek durdurmak iyi bir şey değildir. Yapılması gereken nedir? Eğer uzun bir yoldan geldiyseniz, aracınız yüksek performansla çalıştıysa daha sonrasında aracınızı istop etmeden önce bir yarım dakika, bir dakika kadar beklemek faydalı olacaktır. Yani devrinin biraz daha düşmesini beklemek faydalı olacaktır, turbonuzun uzun ömürlü olması için. Park halinde yapılan basit görülen hatalardan birisi de şu arkadaşlar. Aracınızı park edince lastiklerini sağa ya da sola kırık olarak bırakmak. Özellikle yol tarafına kırık olarak bırakmak çok ciddi bir soruna yol açabilir ve bu şekilde çok fazla yaşanan kazalar var. Sürücü aracı görüyor ama lastiğinin dışarıda olduğunu görmüyor. Tak diye aracı direkt oraya takabiliyor. Bu sorunun bir yönü, diğer yönü de şöyle. Aracınızın direksiyonunu herhangi bir yöne kırdığınızda lastikleriniz sadece dönmez, aynı zamanda biraz yatarlar arkadaşlar. Özellikle arkadan itiş bir aracınız varsa lastikleriniz yatar. Yani bu da şu demek olur. Sürekli bu şekilde bıraktığınızda lastiğinizin bir tarafına daha fazla yük binmiş olur ve o tarafın ezilmesi daha fazla olmuş olur. Yani sonuç itibariyle lastiğiniz gereksiz yere düzensiz bir şekilde yıpranma yaşar ve bu da tabii ki aracınız için bir sorun teşkil eder. Yapılan bir diğer hata da lastikleri kaldırıma vesaireye dayamak. Tabii ki aracınızın el freninde bir sorun varsa, işte bayır aşağı kaçacağını düşünüyorsanız vesaire vesaire, aracınızın lastiklerini dayamanız tabii ki güvenli olacaktır, sorununuzu çözdürene kadar. Ama onun haricinde bu şekilde dayamalarda lastiğinizin içerisindeki hava Çok fazla sıkışacağı için lastiğin yanaklardan kaçırmasına ve az önce söylediğim gibi gereksiz yıpranmalara sebebiyet verecektir arkadaşlar. Son olarak söylemek istediğim yapılan hayati önem taşıyan hatalardan birisi arkadaşlar emniyet kemerlerinin takılmamasıdır. Emniyet kemerlerinin yerine kandırmak için toka takılması ki ben buna ölüm tokası diyorum, ya da emniyet kemeri koltuğun arkasından vesaire geçirilmesi. Peki bu nasıl bir sorun teşkil eder? Bu aracımızla birlikte bizim için ciddi bir sorun teşkil eder arkadaşlar. Olay şöyle olur. Airbag'ler malumunuz emniyet kemerleriyle birlikte çalışırlar. Yani airbag'ler emniyet kemeri takan sürücüler için tasarlanmıştır desem daha doğru olur. Hatta şunu söyleyebilirim. Emniyet kemerinizi takmadığınızda yaptığınız kazada airbag'inizin olmadığında daha az zarar görürsünüz. Sebebi de şudur arkadaşlar. Bu airbag'ler çok kısa sürede çok şiddetli şekilde açılan yastıklardır. Burada olay şu arkadaşlar. Emniyet kemeri takmadığınız zaman kaza anında siz ileri gideceğiniz için, aynı zamanda airbag de önünüzden açılacağı için cama vurmanızdan daha fazla büyük bir zarara yol açabilir ki bu noktada gerçekten yaşanan çok elim hadiseler var. Birçok boyun kırılma gibi ölümlere emniyet kemeri takılmaması bu noktada sebebiyet veriyor arkadaşlar. Bu aracımızla alakalı değil, bizle alakalı ama bunlardan bahsetmişken bu konuyu da özellikle ifade etmek istedim. Biz tabii çektiğimiz inceleme ve testlerde de özellikle üzerinde duruyoruz. Emniyet kemerlerimizi muhakkak surette takalım arkadaşlar. Kısa bir yolculuğa çıkıyor olsak da emniyet kemeri takmadan lütfen yolculuğa çıkmayalım. Benim bu konuyla alakalı söylemek istediklerim bunlar. Atladığım, unuttuğum, yapılan hata olarak bildiğiniz, eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmından bize iletin arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.